Her ülkenin tarihinde kritik günler ve zamanlar var. Bu kritik günler yaşanan öneme göre hafızalara kazınır. Kimi zaman felaket, kimi zaman askeri bir zafer ya da önemli bir siyasi olay. Ernest Renan gibi filozoflar ise bu önemli günler hakkında milletlerin birleştirici yönünü sorgular. Bu yönüyle 19 Mayıs 1919 sıradan bir tarih değil. Gazi 1927'de gerçekleştirdiği söyleminde siyasi ve askeri hareketinin kronolojik başlangıcını 19 Mayıs 1335 yani 1919 olarak belirtmiştir. 23 Nisan ya da 29 Ekim gibi önemli siyasi olayların aksine 19 Mayıs bir başlangıç olarak kabul edilmektedir. Bu durum Atatürk'ün şahsi yaşantısı için de geçerli. Atatürk 10 Kasım 1936'da kendisinin doğum gününü öğrenmek isteyen İngiltere Kralı 8. Edward'a Hasan Rıza Soyak aracılığıyla verdiği cevapta 19 Mayıs tarihini iletmiştir. 19 Mayıs 1919'a giden yolda öncesinde çok da iyi bilmemiz gerekiyor. Aslında bu süreç bizzat Mustafa Kemal Paşa tarafından da anlatılmıştı. 13 Mart 1926'da Hakimiyet Milliye Gazetesi'nde Mustafa Kemal ile Falih Rıfkı'nın önemli bir röportajı başladı. Büyük Gazi'nin hatırat sayfeleri olarak yayınlanmaya başlayan röportajda Mustafa Kemal Paşa, Birinci Dünya Savaşı'nı Sultan Vahidettin ile olan sohbetlerini ve Samsun'a gidişi hakkında yaptığı hazırlıklarını anlatır. Türkiye'nin bu kritik dönemini anlayabilmek için yaşananları öncesi ve sonrasıyla anlatmak durumundayız. 1 Kasım 1918'in akşam saatlerinde Arnavutköy rıhtımına bir yat yanaştı. Gemi, İttihat ve Terakki'nin lider kadrosunu Kırım'ın Gözleve limanına götürüyordu. İttihatçıların yurt dışına çıkmalarını Türkiye kamuoyu hemen öğrenemedi. 3 Kasım günü basında bu tarz bir söylenti çıkmış olsa da önce Cemal Paşa'nın Rauf Bey'e, sonrasında Talat Paşa'nın Sadrazam'a gittiklerini ve mücadelenin devam edeceğine dair mektuplar ortaya çıkmıştı. Parti üyeleri yurt dışına çıkmadan önce bir kongre yapılmıştı. 1 Kasım 1918'de Talat Paşa yurt dışına çıkmadan önce ortak kanaatleri anlamına gelen konuşmasında durumun muhakemesini yapıyor ve yurt dışına gittikten sonra yapılacak suçlamalara adeta şimdiden cevap veriyordu. 4 Kasım 1918'de İttihat ve Terakki kendisini görünüşte feshetmiş ve Teceddüt Fırkası adını almıştı. Bu tamamen görünüşte olan bir uygulamadır. Hatta bu konu hakkında da ilginç bir olay Celal Bayar'ın anılarında geçer. Eski parti ve yeni parti arasındaki ayrım hakkındaki sohbeti İzmir şubesini ziyaret eden bir partiliyle yaşar. Kulüp kapısı üzerindeki levha dikkatini çekmiş ki Teceddüt Fırkası kelimesinin altında İttihat ve Terakki ismi seçiliyormuş diye yazar. Bu hali tuhaf bulduğunu anlatır. Tesadüf öyle olmuş dedim diye söyler Celal Bayar. Beyefendi de sorar, düzeltmeyecek misiniz? Sorusuna tabii ki gülerek
Zamanın tesiriyle altta kalanlar bir gün yine zamanın tesiriyle üste çıkabilir. Hayat böyledir. Bekleyelim cevabını verecekti.
Alınan kararın altında 30 Kasım 1918'de Mondros bırakışması sonrasında yaşanması muhtemel gelişmelerin etkisi var. Savaş kaybedilmişti. Aslında savaşın kaybedildiği 1918'in yaz aylarından itibaren belliydi. Özellikle 15 Eylül 1918'de başlatılan Fransız ve Bulgar saldırısı sonrası 21 Eylül gününe kadar Bulgarlar ağır bir kayıp yaşadı. Durumu öncesinde sezenler, özellikle Talat Paşa, İtilaf Devletleri bloğu ile savaşı bitirme kararı almış olsa bile kazananlar masada Jön Türk unsuru görmek istemiyordu. Mondros bırakışması 30 Ekim 1918 günü Limni Adası'nın Mondros limanına demirlemiş olan İngiliz Agamemnon zırhlısında imzalandı. Türkiye ile müttefikler arasındaki savaşa 31 Ekim 1918 Perşembe günü öğleden itibaren son veren 25 maddelik hükümler Osmanlı İmparatorluğu'nu yere seren bir teslimiyettir. Bırakışmanın malum 7. maddesi müttefiklere güvenliklerini tehdit eder mahiyette bir hadise yaşanması halinde imparatorluğun stratejik noktalarını işgal hakkı veriyordu. Fakat Mondros imzalandığı günlerde kamuoyunun böyle bir kaygısı olmadığını görüyoruz. İngiltere adına imzayı atan Amiral Carthorpe karşısında Rauf Bey hiçbir güvence vermemişti. Buna rağmen Rauf Bey 2 Kasım 1918 gününün gazetelerine yansıyan demeçlerinde saltanat ve halifeliğin muhafaza edileceğinden İstanbul'a askeri birliklerin çıkmayacağından bahsedecekti. Türkiye işgale hazırlanırken İttihat ve Terakki'nin Türkiye'de kalan yerel mensupları ve sivil örgütleri aktiftiler. Çok aktif ve kamuoyu oluşturmasında kimi yönden daha etkili bir takım sosyal ve kültürel örgütler de vardı. Bu örgütler işgalin hemen ardından yaşanan gelişmeler doğrultusunda siyasi, bölgesel bir kurtuluş rolü üstlenecekti. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıkışından sonra yaptığı siyasi hamleler sonrasında bu örgütlü yapıları birleştirmiştir. İttihatçılar da yaşanacak bu işgal hakkındaki tepkilerini henüz olaylar yaşanmadan önce bazı bölgesel oluşumlara iletecek ve gerektiğinde bağımsızlığınızı ilan edin tavsiyesinde bulunacaktı. İtilaf kuvvetleri bırakışmanın tartışmaya oldukça açık 7. maddesi uyarınca çok kısa zaman zarfında işgale başladılar.
8 Kasım günü Musul, 9 Kasım günü İskenderun ve Çanakkale Boğazı işgal edildi. 13 Kasım 1918 günü müttefik kuvvetleri İstanbul'u gayri resmi yani de facto olarak işgal ettiler. 13 Kasım 1918 aynı zamanda Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'a cepheden geldiği gündür. Mustafa Kemal Paşa dahil olmak üzere askeri kanattan bazı kurmaylar ülkenin felakete gittiğinin farkındaydı. Fakat savaşın devam etmesi onlara hareket sahası vermiyordu. Aynı düşünceye o günlerin entelektüel birikimi diyebileceğimiz gazeteci ve yazarların da olduğunu söylemek mümkün. Bu açıkçası bizim düşünce dünyamızı da oldukça etkileyen bir tartışma. Yahya Kemal'in anılarında bu tarz ifadeler geçer. Savaşın kaybedilmesini anlayanlar sonrasında daha çok keskinleşen taraf duygusu o günün tartışmalarına da yansımıştı. Yahya Kemal ve Ziya Gökalp arasındaki tartışma bu yönüyle önemlidir. Yahya Kemal, İttihat ve Terakki'nin ünlü mekanı Yat Kulüp'te Ziya Gökalp'e yaşananlar karşısında sessiz kalmasını eleştirmişti. Aynen şunu söyleyecekti. Siyasi ve Edebi Portreler eserinde bu anekdot geçer. Türk milletini Enver Paşa'nın kendi hırsına nasıl feda ettiğini, Alman ittifakına eli kolu bağlı kaldığını, dövüşmesini katiyen icra etmeyen cephelerde kırdırdığını, Mısır'ın, Kafkas'ın, daha bilmem nerelerin fethi gibi bugün Türk milletinin asla kudreti ve ihtiyacı olmayan bir mecrada tepelendiğini, üstelik bizzat kendi bu cidalde hiçbir askeri kıymet gösteremediğini, en güzide, en muvaffak kumandanlarımızın şereflerini ketmetmediği halde akrabasını öne sürdüğünü, bu dakikada vatan vaziyetinin bir facia olduğunu, lakin bununla kalmayıp bu zat yüzünden devletin batacağını ben bu akşam yazacağım. Bu makaleyi yarın sabah size teslim edeceğim. Siz bu makaleyi Tanin'de yahut başka bir gazetede neşretmelisiniz. Eğer neşretmezseniz korkaksınız dedim diye anlatır. Mustafa Kemal Paşa geri çekiliş sırasında Suriye'deydi. Halep'te son sokak çatışmalarını organize ediyordu. Mustafa Kemal Paşa 19 Eylül 1918'de Emir Faysal ve bölgedeki Arap unsurlarca desteklenen General Allenby'nin ordusuna karşı Nablus'ta 7. Ordu'nun kumandanıydı. 7. Ordu'ya atanması sırasında Enver Paşa ile tartışmış, bu askeri gücün sadece bir isimden ibaret olduğunu belirtmişti. Durumun kötüleştiğini ve acil tedbirler alınması gerektiğine inanan Mustafa Kemal Paşa, Kasım ayının ilk günlerinde artık Adana'daydı. Bugünler zarfında Sadrazam ve Başkumandanlık Erkan-ı Harbiye Reisi İzzet Paşa'ya düşüncelerini ve alınması gereken tedbirleri bildirdi.
Mondros bırakışması sonrasında Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'nın kaldırıldığı belirtilen emir, Harbiye Nezaretinden 10 Kasım 1918 günü Mustafa Kemal Paşa'ya iletildi. 13 Kasım 1918'de İstanbul'a geldiği gün İtilaf Devletleri Kuvvetleri de artık İstanbul'daydı. Farklı ülkelere mensup İtilaf Devletlerine ait 3626 asker ve birkaç gün içerisinde sayısı 167'yi bulacak gemi İstanbul'u karıştırmaya yetecekti. Gerek Dünya Savaşı yıllarında yaşananlar, gerekse öncesinde olan olaylar neticesinde ortaya çıkan nefret toplumsal olarak yansımasını hemen buldu. Pera gibi Rumların yoğunlukla yaşadığı yerlerde işgale karşı duyulan aşırı sevinç ve gösteriler halk nezdinde büyük bir rahatsızlığa neden oldu. Daha işgalin ilk günlerinde yaşanan bu gelişmelere elbette İtilaf Devletleri İdaresi göz yumuyordu. 18 Kasım 1918 günü Amiral Kakolidi yaptığı konuşmasında Osmanlı idaresi altındaki Rumlar için yeni bir dönemin başladığını çok açık ifadelerle müjdeliyordu. Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a geldiği gün Sultan Vahidettin'le görüşmek için bir randevu istedi. Ona bundan sonrası için neler yapılabileceğini iletmek istiyordu. 15 Kasım 1918 günü Cuma selamlığı sonrası görüşme gerçekleşecekti. Mustafa Kemal Paşa bu konuşmayı şöyle anlatacaktı. Cuma selamlığına gittim. Namazdan sonra aradaki salona davet eden Vahdettin'le hariçte dinleyenler etrafta çok uzun olarak tefsir edilmiş bir mülakatta bulunduk. Hakikaten mülakat zaman itibariyle çok devam etti. Lakin fikir teatisi itibariyle pek kısa olmuştur. Ben tahmin edebileceğiniz zemin üzerinde onu tenvir ve ikaz için mukaddeme yaparken o çok mahirane bir tarzda izahatıma tekaddüm etti. Dedi ki, ordunun kumandan ve zabitleri eminim ki seni çok severler. Bana teminat verir misin ki onlar bana bir fenalık gelmeyecektir? Birdenbire böyle bir sualin maksat ve manasını intikal edemedim, sordum. Ordu tarafından aleyhinizde harekete ait malumat ve mahsusatınız mı var efendim? Gözlerini kapadı. Müsbet ve menfi cevap vermedi. Aynı suali tekrar etti. Cevap verdim. Vaka ben İstanbul'a geleli birkaç gün oldu. Buradaki ahvali yakından bilmiyorum fakat ordu riyasa ve zabitanının zatı şahanenizle karşı karşıya bulunması için bir sebep olabileceğini zannetmiyorum. Onun için temin ederim ki hiçbir fenalığa intizar buyurmayınız. Çok müphem bir tarzda ilave etti. Yalnız bugünden bahsetmiyorum. Bugünden ve yarından. Son cümle bende de şüphe uyandırdı. Demek ki yarın padişah öyle bir harekat yapmak ihtimali vardı ki ordu, vatanperver kumandan ve zabitleri müteessir olabilirler. Zat-ı şahane beni ifade ederek vasıtamla onlardan emin olmak istiyor. Fakat bu düşüncemi kendisine nasıl izah edebilirdim? Ve böyle bir izahatta bulunmak kendim için ve maksat için faydalı olur muydu?
Karşımdaki adam kararını çoktan vermiş görünüyordu. Padişah gözlerini açarken ayağa kalktı ve şu sözlerle mülakata nihayet verdi. Siz akıllı bir kumandansınız. Arkadaşlarınızı tenvir ve teksin edeceğinizden eminim. Çok ümitsiz ve müteessir fakat teessürümün hakiki sebebini dahi anlayamamış halde Vahdettin'in salonundan çıktım. Bu görüşme oldukça önemlidir. Mustafa Kemal Paşa, Vahdettin'in karmaşasını ve hiçbir şey yapamayacağını o an anlamıştı. Paşa, Sultan Vahidettin'den umudunu bulamamıştı. Aslında Sultan Vahidettin 1 Şubat 1916 tarihine kadar padişah adayı yani veliaht bile değildi. Yusuf İzzettin Efendi'nin şüpheli sayılan intiharı sonrasında veliaht şehzade olmuştu. 1918 Temmuz'unun 4'ünde tahta çıkışıyla Mondros'ta aynı senenin 30 Ekim'inde imzalanan ve devletin çöküş belgesi olan mütareke arasında sadece 119 gün vardı. Savaşın kaybedildiği hemen hemen belli olduğu bir dönemde tahta çıkan Sultan Vahidettin, kararları, yaptıkları ya da yapamadıkları ile tarihin tartışmalı simalarından biri olma özelliğini koruyor. Mondros bırakışması sonrası Türkiye'nin 3 ana gündem maddesi var. Bunlar işgal, ekonomik buhran ve yargılamalar. İstanbul ve ülke kapana kısılmıştı. Dünya Savaşı'nın başlangıcından itibaren artan fiyatlar ve ekonomik abluka karşısında 8 Ocak 1916 günü Meclis-i Mebusan'da %15 ila %20 arasında bir zam teşkil edilmişse de bu enflasyonun etkilerini azaltamamıştı. 1914'ten itibaren kiraların %200-300 artması, bekar odalarında bir patlama, ayrıca sosyal düzensizliği de beraberinde getirdi. Hayatın pahalılaşması alım gücünü neredeyse sıfıra indirmişti. Uzun zamandır mevcut ekonomik buhranla mücadele eden devlet bu kez de işgalcilerin masraflarını ödemeye mecbur bırakılıyordu. Fransız işgal kuvvetleri 1918 Aralık ayının masrafları karşılığı 320 bin lira para istemiş ve hazine bu parayı tahsis etmek durumunda kalmıştı. İşgalciler keyfi sayılabilecek ev baskınları gerçekleştiriyordu. Bunlardan birini de Mustafa Kemal Paşa uğrayacaktı. Akaretlerde annesinin evindeyken İtalyan askerleri kapıyı zorlayarak içeri girdi. Burada askerlerle tartışan Mustafa Kemal evde telefon olmadığı için Kazım Dirik Paşa'nın evine giderek oradan İtalyan mümessilliğini aradı. Hata olduğunu belirtse de bir iki gün sonra bu sefer başka bir asker grubu paşanın olmadığı bir zamanda eve gelerek arama yapmıştır. İtilaf kuvvetlerinin güvenliğini tehdit edebilecekleri yeri işgal hakkı adeta fevri bir uygulamaya dönüştü. Bunu yaşananlar kanıtlayacaktı. Örneğin 28 Mart 1919 günü Antalya'yı işgal eden İtalyan kuvvetlerinin başındaki Albay Alessandro yayınladığı beyannamede Antalya halkının isteği doğrultusunda güvenlik gerekçesiyle bu harekatın gerçekleştirdiklerini beyan ediyordu. Oysa böyle bir durum bulunmuyordu. Ufak birliklerin yaptığı işgal sonrasında değişken hükümler Çaresiz kalıyor ve cılız sayılabilecek protestolarda bulunuyordu. 30 Ekim 1918 Mondros bırakışmasından Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkış arasındaki zaman diliminde 3 farklı paşa arasında toplam 7 farklı hükümet kurulmuştur. İşgal kuvvetleri bu sırada basını da çok ciddi bir denetim altına almıştı. İstanbul'un esas işgali sayılabilecek olan 16 Mart 1920 tarihine kadar polis ve sağlık hizmetleri gibi şehrin kilit noktaları ele geçirilmişti. Bu süreçte Mustafa Kemal Paşa basın yoluyla da bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Sorumlu müdür Rasim Ferit Bey'in yaptığı Minber gazetesi 1918 sonunda yayınlanmaya başlamıştı. Sahibi Ali Fethi Bey olan gazetenin sermayesinde Mustafa Kemal Paşa'nın da iştiraki vardı. Fakat o günlerde basının ilgisi bambaşka konulara odaklanmıştı. İttihat ve Terakki'nin lider kadrosunun 1 Kasım'ı 2 Kasım'a bağlayan gece yarısı ülkeden ayrılışları öncesinde kendilerini iyiden iyiye gösteren basındaki İttihatçı karşıtlığı işgallerle tavan yapmıştı. Başını Alemdar gazetesinin oluşturduğu Hadisat ve İkdam gibi yayın organlarında da hemen her gün İttihat Terakki aleyhine yazılar bulmak mümkündü. Refi Cevat, Süleyman Nazif, Aka Gündüz, Refik Halit gibi yazarların başını çektiği grup İttihatçılara çok ağır ifadelerle yükleniyor, aynı zamanda tutuklular hedef gösteriliyordu. Birinci Dünya Savaşı yıllarında İttihat ve Terakki'nin Türkiye'de kalan üyeleri Ermeni tehciri, iaşe yolsuzluğu ve ülkeyi felakete sürüklemekle suçlanmıştır. Yargılamalar kısa zaman zarfında başladı. 7 Nisan 1919 günü son celsesi görülen Yozgat tehcir davasında Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey 10 Nisan günü idam edilecekti. 12 Nisan 1919 sayılı Alemdar gazetesinde Refi Cevat, idamın ardından zararlı kolun koparıldığı ifadesini kullanmıştır. Nisan 1919 sonunda ise yargılanan İttihatçılar arasında Mithat Şükrü, Küçük Talat, Said Halim Paşa, Ziya Gökalp, Milaslı Halil Bey gibi simalar da vardı. Tutanaklara geçen bu ifadelerde Dünya Savaşı'nın ağır manzarası ortaya çıkmaktadır. Mustafa Kemal Paşa 13 Kasım 1918'den 16 Mayıs 1919'a kadar geçen süreçte oldukça dikkatli bir politika izlemiştir. Bu süreç zarfında Türkiye'de birçok bölgesel kurtuluş cemiyeti kurulacaktı. Yakup Şevki Paşa ya da Nurettin Paşa gibi Anadolu'da görev yapan kurmaylar bu bölgesel cemiyetleri destekliyordu. Kurulan sivil örgütlerin hemen hepsinin İttihat ve Terakki ile bağları olmasına rağmen cemiyetler parti ile bağlarının olmadığının ısrarla altını çizmiştir. Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri adlı yerel milliyetçi direniş örgütlerinin hemen hepsi partizan olmayan ulusal karakterlerini vurguladılar. Mustafa Kemal Paşa zaten İttihat ve Terakki karşısında uzun zamandan beri mesafeliydi. Karşılıklı kanaat Enver Paşa olmak üzere İttihatçılarda da bu durum mevcuttu. Mustafa Kemal Paşa'nın 27 Ekim 1913'te Sofya Ateşe Militerliğine atanarak bir nevi merkezden uzaklaştırılmasından bazı İttihatçıların memnun olduğuna dair güçlü bir izlenim bulunuyor. Mustafa Kemal Paşa ve Enver Paşa'nın fikren birbirlerine uzak oluşları ilerleyen yıllarda da devam edecekti. Fakat o süreçte bu durum Mustafa Kemal Paşa'nın lehine sonuçlanacaktı. Çünkü İttihat ve Terakki'ye uzaktı. Her ne kadar farklı tarihlerde basında Mustafa Kemal Paşa'nın İttihat ve Terakki'ye yakın olduğu izlenimi yaratılmaya çalışılmışsa da bu mümkün olmamıştır. Mustafa Kemal Paşa gerektiğinde Harbiye Nazırı olabilmek için eski Meclis-i Mebusan Başkanı Ahmet Rıza ya da Ahmet İzzet gibi simalarla görüşmüş fakat sonuç alamamıştır. Saray ve hükümet kanalıyla hareket edemeyen Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarıyla toplantılar yapmaya başladı. İlk günlerde Fethi Bey ve İsmet Bey ile görüşmeler yaptı. Bu toplantıların bazılarında Ali Fuat Paşa ve Karabekir Paşa da bulunacaktı. O dönem için Anadolu'ya geçmek istiyordu. Aklındaki planı ilk kez İsmet Bey'e anlatacaktı. Mustafa Kemal Paşa o anı şöyle anlatacaktı. Şişli'deki evimde beni yalnız bulan İsmet Bey gene ne var dedi. Sual sorarken gözlerinin içi yüksek zekası ve itimat veren derin neşesiyle gülüyordu. Hatırladığıma göre İsmet Bey o tarihte İstihzarat-ı Sulhiye yani Barışı Hazırlama Komisyonu'nda askeri mütehassıs olarak bulunmaktaydı. Ne haber dedim, tahmin edeceğin gibi dedi. Şuradan bana bir Türkiye haritası bulup masayı açar mısın? Üzerinde konuşacağım. İsmet Bey haritayı buldu, açtı. Fazla olarak daima cebinde taşıdığı pergeli de çıkarttı. Henüz pergellik bir şey yok. Biraz pergelsiz görüşelim. Ne yapacaksın diye sordu. Mesela dedim, hiçbir sıfat ve salahiyet sahibi olmaksızın Anadolu'ya geçmek ve orada milleti uyandırarak kurtulma çarelerini aramak için en müsait mıntıka ve beni o mıntıkaya götürecek en kolay yol hangisi olabilir? Yüzüme baktı. Tekrar neşeli ve ümitli bir şekilde güldü. Karar verdin mi dedi. Şimdilik bundan bahsetmeyelim. Buna memleketi, milleti ve orduyu bilen, vaziyeti yakından gören, tehlikeden şüphesi olmayan bir arkadaş gibi cevap ver. Ne yapacağımı bana ne vakit söyleyeceksin dedi. Zamanında dedim. İşgal şartlarının yarattığı ortam nedeniyle Anadolu içinde ciddi bir karmaşa bulunmaktaydı. Samsun Vezirköprü ve Merzifon civarında Rum ve Türk köyleri arasında yaşanan karmaşa en nihayetinde en tepe noktasına ulaşmıştı. İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Carthorpe yaşanan gerginlik nedeniyle hükümete bir nota vermiş, aksi takdirde bölgenin işgal edileceğini belirtmişti. Bu süreçle alakalı bazı iddialar olmakla birlikte 9. Ordu Kıtatı Müfettişliğine Mustafa Kemal Paşa'nın atanması hakkında ciddi bir bürokrasi kanaatinin olduğunu söylemek mümkün. Mustafa Kemal Paşa, Harp Okulu'ndan yakın arkadaşı olan Ali Fuat Paşa'nın kuzeni Dahiliye Nazırı yani İçişleri Bakanı Mehmet Ali Bey ile bir görüşme gerçekleştirmişti.
Karadeniz'de yaşanan olaylarla ilgili bölgeye birinin gönderilmesi gerekiyordu. Yine iddiaya göre Mart ayında Erenköy'de yapılan gayri resmi bir toplantıda Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilmesini Miralay Refet Bey önermişti. Samsun'a gönderilecek kişinin belirlenmesinde bir diğer görüş ise Dahiliye Nazırı Mehmet Ali Bey'in etkisi. Sadrazam Damat Ferit Paşa'nın bölgeye birini göndermesi hakkındaki kanaati sonrasında Mehmet Ali Bey Mustafa Kemal Paşa'yı önermiştir. Sersi Dorien'de Damat Ferit Paşa Mustafa Kemal Paşa ile tanışmak ve durum hakkında kararını vermek için Mehmet Ali Bey ve Cevat Paşa'nın da hazır bulunduğu bir yemek vermişti. Burada Mustafa Kemal Paşa'nın görevlendirilmesi Sadrazam tarafından da onaylandı. Mustafa Kemal Paşa hakkında İngilizlerin olası İttihatçı algısını kırabilmek için gerek Damat Ferit, gerekse o dönem Erkan-ı Harbiye Reisi Fevzi Paşa İngiliz yetkililere gerekli teminatı verdi. Bu süreçte devlet bürokrasisinin önemli insanları tarafından destek görecekti. Mustafa Kemal Paşa Harbiye Nazırı Şakir Paşa'nın damadı, aynı zamanda Sultan Vahidettin'in yakın çevresinde bulunan Avni Paşa ile tanışmıştı. O da kendisine destekleyecekti. İstanbul'da gerçekleştirilen yoğun görüşme trafiği sonrasında 30 Nisan 1919 günü Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu Müfettişliğine atanması Sultan Vahidettin tarafından onaylandı. Karar 5 Mayıs günü Takvim-i Vekai'de yani resmi gazetede yayınlandı. Harbiye Nezaretini sadarete bir yazı göndererek 3. ve 15. Kolordu bölgesinde bulunan askeri ve sivil erkanın Mustafa Kemal Paşa tarafından yapılacak bildirimlere uymaları hususunda bir emir çıkartılması istendi. 30 Nisan 1919 ile 16 Mayıs 1919 arasındaki dönemde Mustafa Kemal Paşa belgeler, oradaki yetkilileri ve masraflar ile uğraşmıştır. 9 Mayıs 1919'da Sivas'ta bulunan 3. Kolordu Komutanlığı'na gönderdiği şifreli telgrafta Albay Selahattin Bey'e Samsun'a gelmesi ve beklemesi talimatını verdi. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a ulaştığında Selahattin Bey Canik mütasarrıflığına tayin edilecekti. Mustafa Kemal Paşa'nın geniş yetkilerle bir göreve sahip olduğunu söylemek durumundayız. Öyle ki gitmeden görevi hakkında yaşanabilecek karmaşayı önleme mecburiyeti hissettiğini de görüyoruz. Mustafa Kemal Paşa Dahiliye Nazırı Mehmet Ali Bey'e bölgedeki faaliyetlerinin askeri mi siyasi mi olduğunu izah etmesi için telgraf gönderdiğinde Mehmet Ali Bey bunun sadece askeri bir görev olmadığını, aynı zamanda sivil yetkiler içerdiğini de aktaracaktı. 9. Ordu Müfettişliği görevine atanması sonrasında Mustafa Kemal Paşa gerekli harcırahlar için Maliye Nezareti ile de temasa geçmiştir. Bu süreç tüm yönleriyle kayıtlıdır.
Bölgeye intikal gerçekleşmeden önce oradaki jandarma sayısı hakkında bilgi almıştır. Geçen süre zarfında sık sık Damat Ferit Paşa ile de görüştü. 14 Mayıs günü Mustafa Kemal Paşa Bekir Ağa bölüğünde bir süredir tutuklu olan arkadaşı Fethi Bey'i ziyaret etmişti. Fakat Samsun'a gidebilmesi için bir de vize alması gerekiyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun vizesi o dönem irtibat zabitliği görevini sürdüren Yüzbaşı Goldfin Bennett tarafından imzalanacaktı. Bennett aslında bu imzayı vermek için isteksizdi fakat Sultan'ın ve mevcut Osmanlı yönetiminin güveni olduğunu anlayınca bu vizeyi imzalayacaktı. 15 Mayıs 1919 günü Yunan birlikleri İzmir'e çıkmıştı. Mustafa Kemal Paşa veda ziyareti kapsamında Sultan Vahidettin ile Yıldız Sarayı'nda Küçük Mabeyn Dairesi'nde görüşecekti. Mustafa Kemal Paşa'nın Falih Rıfkı'ya anlattığına göre Sultan Vahidettin ona "Paşa devleti kurtarabilirsin" ifadesini kullanacaktı. Açıkçası Mustafa Kemal Paşa'nın da konuşmanın tam olarak içeriğini anlayamadan oradan ayrıldığı anlaşılıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın yolculuğa çıkacağı gün Sultan Vahidettin'i bir kez daha ziyaret ettiği ve burada kendisiyle bir yemin töreni yapıldığı da iddialar arasında. 16 Mayıs 1919 günü hareketinden önce Mustafa Kemal Paşa ailesiyle Şişli'deki evde vedalaşacaktı. Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu direnişini organize edeceğine dair gidişi ve sonrasında yapacakları hakkında hükümetin ya da Sultan Vahidettin'in net bir kanaati yoktu. Buna benzer bir belge gerek son yapılan araştırmalarda gerekse şahsi arşivlerde bulunmamıştır. Fakat devletin bürokratik ve askeri kanadından bazı kişilerin bu görev için Mustafa Kemal Paşa'ya yardım ettikleri bilinmektedir. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a ayak bastığı 19 Mayıs 1919 gününden sonra da askeri ve politik stratejilerine devam edecekti. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın.